Merhabalar, ben Ceyhan Er. Finanstan sorumlu genel müdür yardımcısıyım ATP'de. 94 yılında gruba katıldım. Uzun yıllar Ata Yatırım'da çalıştıktan sonra 2018 yılında ATP'ye geçiş yaptım grup içinde. Ben kısaca finansal verilerimizden bahsedeceğim. Rakamlarımıza geçmeden önce sizlerin dikkatini çekmek istediğim bir konu var. Ben de rakamlarımız açısından ayrıca vurgulamak istiyorum. Tressoft Çin'in %51'ini 2020 yılı sonunda bünyemize kattık. Bu nedenle IFRS mevzuatı ve doğru raporlama gereği son 3 yıllık verilerimiz tüm raporlarımızda birleştirildi. Ancak grafiklerde rakamlarımızı izleyebilmeniz için ayrı ayrı paylaştım. Öncelikle net satışlarımıza bakacak olursak, 2018 yılında 142 milyon TL iken her yıl %22 büyüyerek 2020 yılında 212 milyon Türk lirasına ulaşmıştır. Buradaki büyümemiz sadece ciro ile sınırlı kalmamıştır. FAVÖK ve kar rakamlarımızda da büyümemiz oldukça iyidir. İş modelimizin değişmesi bunun en önemli sebeplerinden biridir ve kalıcı olacağını da düşünmekteyiz. FAVÖK rakamlarımıza baktığımızda her yıl ortalama %81,6 büyüyerek 2020 yılında 55,8 milyon Türk lirasına ulaşmıştır. Net kâra baktığımızda EBITDA'da görülen büyümeyi büyük oranda net kârımızda da görüyoruz. Bunun ana sebeplerinden en önemlisi finansal borcumuzun olmaması. Şirketimiz kurulduğundan bu yana hiç banka kredisi kullanmamıştır. Bir ikinci önemli sebebi ise hem Teknokent istisnası hem de Ar-Ge faaliyetleri gereği vergi ödemeleri sınırlı kalmıştır. Fakat 2020 yılına baktığımızda bünyemize kattığımız Tressoft Çin ve Malta nedeniyle vergisel kısımda ilave olduğu için FAVÖK ve net kar marjlarımızda açılmalar göreceksiniz. Net karımıza baktığımızda 2018 yılında 12 milyon Türk lirası iken her yıl ortalama %74,4 büyüyerek 2020 yılında 36,4 milyon Türk lirasına ulaşmıştır. Faaliyet alanı bazında cirolarımıza bakacak olursak, şirketimiz 97 yılından bu yana finans sektöründe hizmet vermektedir. Ve finans sektöründeki ciromuz 2018 yılından bu yana her yıl ortalama %23,5 büyüyerek 32,6 milyon Türk liraya ulaşmıştır. Konuk ağırlama sektörümüze baktığımızda bu sektörde de 2008 yılından bu yana yer almaktayız. Ciromuz son 3 yılda %20,3 büyüyerek 154,4 milyon Türk lirasına ulaşmıştır.
Diğer sektörlere ilişkin ciromuz ise %33.9 büyüme oranıyla 2020 yılında 24,5 milyon Türk lirasına ulaşmıştır. Bir sonraki slaydımızda ise işletme sermayesi rakamlarımızı görebiliriz. Ticari alacaklarımıza baktığımızda yaklaşık 88 milyon, stoklarımıza baktığımızda yaklaşık 4 milyon, ticari borçlarımız ise 61 milyon olup net işletme sermayemiz 31 milyon diyebiliriz rakamımız. Bu da ciromuzun %14.4'üne denk gelmektedir. Alttaki tablomuzda yatırım harcamalarımızı görmektesiniz. Buraya baktığımızda 2019 yılının daha yüksek rakam içerdiğini göreceksiniz. Bunun sebebi ise yeni yazılımımıza yaptığımız yatırımın 2019 yılında yapılmış olmasının sebebiyledir. İşletme sermayesi günlerine bakacak olursak sağ taraftaki tablomuza, şirket olarak farklı sektörlerde hizmet verdiğimizi düşünürsek, finans sektöründe ticari alacaklarımızın gün sayıları yaklaşık 35 gündür. Diğer sektörlere verdiğimiz hizmetlerdeki ticari alacakların gün sayıları 45-50 gün civarındadır. Konuk ağırlama sektörüne geldiğimizde ticari alacaklarımızın gün sayısı 90-150 gün aralığında yer almaktadır. Böylece rakamlarımızla ilgili sunumumuzu da bitirmiş oluyoruz ve bizi dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz.